Merhaba arkadaşlar, bugün araba yapıyoruz. Yunus burada arabanın tekerleriyle uğraşıyor. 1 milyoncudan teker aldık.
Bu çocuklar hiç beni rahat bırakmıyor.
Şöyle şu arkadaşlar, şu ikisini taktık. Geriye şunlar kaldı. Onları da çivileyeceğiz.
Basri amca gibi oldum ben de.
Arkadaşlar İstanbul AVM'den aldık.
Basri amca oldum bak.
Avize işte böyle şeyler var arkadaşlar. Yunus işte arkadaşlar, Yunus şimdi takıyor.
İstanbul'dan öyle. Bu çocuklar bir kere bile yarat.
Arkadaşlar söylenip duruyor, kızdı herhalde arabaya.
<laughs>
Arkadaşlar inşallah rezil olmayız.
Bak Basri amca taklidini yapayım. Bu çocuklar hiç beni rahat bırakmıyor. Bir günden beri.
Arkadaşlar inşallah akşam parkta sürerken rezil olmayız ya. Arkadaşlar şurada çiviyi takmaya çalışıyor Yunus.
Reziliz zaten biz. Rezilliğimiz bitmez.
Da.
Rezilliğimiz bitmez.
Ben de ona yardım ediyorum. Arkadaşlar şimdi şuraya koyacağım.
Kenan sıkamadım ben artık.
Arkadaşlar Yunus dur, sana yardım edeyim.
Kenan bak bu kadar olmuyor.
Arkadaşlar durun.
Durum bu de. Durum bu.
Arkadaşlar durum bu arkadaşlar, yapıyoruz biz. Ben de burada tamir ediyorum.
Kenan ben yapamıyorum artık bak. Tam burada ya. Ben ne yapayım? Olmuyor bu böyle duracak galiba.
Yunus sallanıyor.
Tornavida yok. Ya bizi izlemeselerdi ya.
Arkadaşlar yapamayacağız galiba.
Kenan bir tornavida getirmedik. Önce bir matkap al. Tornavida bile sığar da. Ya aslında bu çıkmaz bak.
Ay ama sallanıyor mu?
Ne olacakmış sallansa. Elinin küre. <laughs>
O tamam, o iyi. O da mı çıkıyor?
Ay. Yok. Bak şimdi bak oynamıyor.
Ya öbürkü?
Öbür günü boş ver o.
Ay boş vermeyelim.
Ben ne yapayım? Bana ne?
Ya sen de ne yapıyorsun ya? Bırak bırak.
Kendin yap bilebilirsin. Dönmüyor. Yapma artık. Bozmuyor. Şurayı sıkalım bitsin.
Sallanıyor mu? Sen bir daha orayı çabala.
Burayı deneyeyim ben başka. Denemem. Diğerlerine geçiyorum ben. Kenan bak. Az mı kaldı vidamız?
Tamam yetiyor yetiyor.
Beni bir kamerayla çekmediğimiz kalmıştı zaten. Basri.
Yunus tamam iyi. Güzel olmuş.
Yani mızıklama.
Anne. Abam odasında mı?
Vallahi bravo yani size.
Videoya çekiyor o zaman. Bu çocuklar beni bir rahat bırakırsa zaten. Basri amca olacak.
Tekli dolabı var ya. Orayı bir açtım, penguen çocuk resim şeyi var daha boyanmamış.
Ne? Ne diyor? Ne?
Kırmızı burnu şey nerede?
Ben bilmiyorum, ne bileyim.
Anne ablam da bilmiyorum diyor.
Pense mi?
Evet.
Hepsi ablamdaydı onun.
Anne, geçen kafasını tabancam vardı.
Aa, Elif sen de onlar. Video çekecek kanka.
Yunus dur. Ben şunu yapacağım.
Bütün tekerler olmuş.
Elif o penguen şeyi ver de boyasın. Penguen şeyi ver de boyasın. Kesin de var.
Kenan bana versene bir pense.
Al.
Bakalım bununla çevirelim. Sen bunu neden böyle yaptınız?
Ya yapışkanlıymış abam. Yapışkanlı sürmüş. Yunus bak hafif oynuyor kuş. Kuşburnuyla hafif oynuyor.
Ben sıktım bir tane. Dur şunu bir sıkayım sonra seni.
Ya Yunus sen onları yapa koy. Bana yardım etme.
Yine yangınlar yine ben.
Ne yapayım?
Yine yangınlar yine ben. Bununla daha basitmiş ya.
Şunu ablana götür.
Kenan seninki daha zor değil mi?
Evet.
Bununla daha zor. Bu daha kolaymış.
Aa bununla da bayağı dönüyor.
Yapışkan.
Kenan sadakayı verdin mi?
Ne?
Sadakayı.
Verdim.
Keşke vermeseydin. Hüsam onu harcar.
Bak boncuklar var içinde bu tekerlerin. Boncuk var.
Harcarsa ama sahtekar.
Harcamaz. Niye harcasın?
Görüyoruz onu. Kenan önümüzde harcarsa bir tokat yapıştıracağım. <laughs> Bazıları sadaka. Kenan ben yapayım mı gelip?
Aa, hayır sen onu yap.
Ya ben yapayım mı?
Hayır bana yardım etme.
Bak ben burayı sıktım.
Tamam.
Bak burayı sıktım.
Kenan!
Ne?
Sinan dayım ne dedi?
Bunlar pahalı.
Kaç paraymış onda?
Pahalı dedi.
Tam kaç paraymış?
Bilmiyorum.
E sorsaydın biz parayla alacağız deseydin.
Ya ben
Hayır.
sordum.
Olmaz öyle şeyler.
Ne dedin sen?
Biz arabaya
Ya kaç lira dedi.
Ay sen Sinan dayına ne dedin söyle.
çok pahalı diyor, vermem diyor.
Tamam. Yunus ben şuna bakayım.
Parayı aldın sen.
Şuna bak biraz.
Ben sıktım. Kenan elleme ne olur.
Tamam.
Sıktım ben.
Ben şurayı da yaparım.
Elif versene. Para verdi çocuk sana.
Hem görmeseydim hem dolabına bakmasaydım nereden görecektim? Yunus en sağlam teker bu. Ve şu.
Bu da sağlam bak. Hadi bir tane vida versene.
Elif versene.
Bir tane vida var orada.
Şu an video çekiyor musunuz mu?
Ya burada çekiyoruz arkadaşlar.
Ciddi misin? Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar araba yapıyoruz.
Vay oldu Yunus be helal.
Ama bak bu sağlam.
Sağlam mı? Değil.
Evet sağlam bu.
Yok sağlam.
İki taneleri boşta.
Hayır onları takmayacağız, yetmiyor. Ha, o zaman o poşeti getir, onun içinden takacağız.
Takmanız lazım. Vidalı var ama onu matkapsız olmaz.
Ay bu. Ay.
Anne hayır biz yapıyoruz anne.
Çıkar onlar.
O poşeti getir.
Ay böyle sağlam. Çok sağlam.
Anne.
Bak gördün mü? Tam bunlukmuş değil mi?
Yunus 4 tane yapalım.
Hayır Kenan.
Annem o tek şeyi de getir.
Oğlum çıkar o 4 tane yapmanız lazım.
Anne getir sen.
Ay Kenan bunu sehpa olarak kullansak.
Getir. Ah, siyah şeyi getir.
Hayır sabah değil.
Ah, siyah şeyi getir.
Kenan'la biz oyun oynayacağız.
Ah, siyah şeyi getir.
Kenan bütün vidaları harcadın mı?
Elif çocuk sana para verdi, versene.
Ben bir dur ha. Ben tek uçla bunu yapmaya çalışıyorum.
Lan nerede vida? Lan vida kaybolmuş.
Hangi?
Bir tane varmış.
Evet lan.
Tek.
Sen mi aldın?
Hayır.
Ben buraya koydum.
Al burada.
Ya ver çocuk bak şunun altına.
Kenan 4 taneyi biz sabitleyemeyiz. No.
Ha, tamam.
Öyle kalsın, bir deneyelim tekerlekler gidiyor.
Ah.
Olmaz ama bunlar deliksiz.
Abi sen bak.
Oğlum delik açtınız oralara.
Deliği nasıl açalım yani? Kenan bak ben yaptım.
Uçakla siyah. Ha, bakalım bir. Ben burada uzun var.
Uzun yapalım ama üstünden çıkabilir.
Onlardan var mı bakayım? Ama bunlar çok ince.
Şunlardan koyalım bak.
İyi tamam.
Ama bunlar çıkar dibine kadar. Bak. Böyle. Bak çıkabilir. Ucu çıkabilir böyle.
Bakayım. Evet çıkar.
Çıkmaz. Çıkarsa kırarız ucunu.
Hayır. Nasıl?
Ucunu kırarız şunu. Bu ne lan? Ne yapalım artık, bir şey olmaz.
Ha çıkarsa bir şey olmaz Yunus bırak.
Ama nasıl gelecekler?
Dur önce şunu bir taksaydım.
Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz. Ama
Onlar salak değil ama yapmaz.
arkadaşlar siz belki yaparsınız.
Telefonumu alabilir miyim?
Arkadaşlar burada da videoyu bitiriyoruz. Akşam parkta çekeriz. Bay bay. Arkadaşlar bay bay.